Selamlar arkadaşlar. Sword and Soul Neverseen'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ben arada biraz off stream training yaptım. Karakterin <laughs> seviyesini 29'a kadar çıkardım. Bu arada verilmemiş skill puanlarımız var, 6 puan. Bunları siz de yapmak istedim. Şimdi neye verelim? Şimdi bir tane buna veremiyoruz. Buna da veremiyoruz. Silver defans olmamız gerek. He, bunda gold defans olmamız gerek vermemiz için diyor. Tamam. Bunu da verelim. Tamam. Yanma hasarı veriyor. Bir tane okçu açsak mı acaba? Sweet hız. Şuna verelim. Fokusa verelim. Buna verelim. Daha çok büyücü oynayacağımız için büyüye verelim puanlarımızı. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor arkadaşlar. Diyerek devam edelim. Şimdi burada paramız birikmiş mi? Oo, birikmiş. Seni de bir yedirelim. Oh, ham nam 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 nam. Oh, bir seviye. Oh, iki seviye birden atladık. Güzel güzel namladık. Şimdi bizim şeyimiz nerede? Blacksmith'imiz. Şimdi bir tane bunu alalım. Tamam, güzel. Bunu da bir seviye atlatalım. Oo, Knight oldu. Evet, altın istiyor. Bunları geliştirelim. Tamam, bunları altına kadar çıkardık. Çok iyi. Blacksmith'te de işimizi hallettik. Şimdi evet, bunu takacak. Night Bow. Tamam. Bu savaşmadığımız için bunlar yok şu an. Skill'lere de bir puanım var. Blok. Şans mı? Tamam, bir de buna verelim. Daha ne giymedik? Ha. Tamam. Güzel kalkan gelmiş.
Kunai var, range var. Tamam neyse. Tamam, en iyilerini taktık. Tamam. Hazırız. Bu ne? Buna defansımızı arttıralım. Gümüş yapalım. Çok güzel. Başka. Hepsi silver. Bunu verelim. Ranger'da verelim. Tamam. Bir puan daha geldi buradan. Tamam. Kritikali alalım. Tavernada yok. Seni şey yapmayacağım. Ya gel aslında yanımda. Tamam. Gel takılak birlikte. Şimdi şöyle bir fight'a gidelim artık arkadaşlar. Heh. Şimdi the pack sürü. Bakalım gücümüzü bir görelim. Oo, tekledik lan direkt. Abi aşırı güçlü olduk ya. Güzel. Çok basit geçtik bu arada. Yani training'in faydaları yani bu oyunda evet training yapacaksın. Şimdi burayı hallettik. Şurası bizden güçlü diyor. Allah Allah. Royal Guard. Tamam. Bunlarla kapışalım. Gelin bakalım. Çat. Abi çok iyi kritik attık be. Çat. Oo. Güzel. Abi bayağı bir gelişim yapmışız yani. Bak ben hiç savaşmadım. Sadece training yaptım arkadaşlar.
Gitti mi lan kız? Restart. Evet. Tek başımızdayız. <clears throat> Evet. Devam edelim. Devam ki. Haha. Yeni enemy. Bu kadar. Abi çok iyi olduk be. 2'ye basıyoruz. Büyük ağaç gelecek herhalde. Of. Güzel. Güzel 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 güzel. Hop hop hop. Yedik vallahi hepsini. Tamam. Royal Rabbi. Özel Rabbi. Aha. Ah. Goblin King. Gebereceksin. Yani biz diyoruz. Tamam, bunu zehirledik. Güzel. Aha, büyü basıyor. Oo, başarım da aldık. Geber lan. Güzel. Paraları topla. Bu yumurtayı aldık herhalde, kurtardık. Aa, yüzük de aldık lan.
Shiny Stone. Aha. Köyde bir ünlem belirdi. Merhaba. Knock knock. Who's there? Alp. Yay. Evet. Goblin Kral'dan aldık. Very very dead now. <laughs> Evet. Cadının şey diyor. Kalesine bir şeyler diyor. Aptal maptal diyor. Chapter 2. Evet, Chapter 1'i de bitirmiş olduk. Bu vesileyle dur bakalım. Bence Dodge Call cooldown'ı taksak daha iyi olur. Uyu lan uyu. Şimdi bir şu reise gidelim. Reis paraları sökül. Heh. Ye. Güzel. Seviyede atladık. Neydi bu? Agility. Heh. Burada bir agility'ye ver. Burada bir kitap var. Neyse. Şimdi para gösteriyor burada. Ha, her zaman olmuyor. Tamam. Evet salla. Şimdi bir world map'e bakalım. Aha, chapter 2. Ha, buranın dumanı da açılacak. Cadının kulesi açılacak. Şimdi bu kısım açıldı. Da ben şunu yapmak istiyorum ya. Burada nasıl avlanacağız? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara da yazın ya, rica ediyorum. Böyle biliyorsanız yapalım ya. Balık da avlayalım. Satarız onları, para alırız. Tamam. Şuradan bir başlayalım. Lan. Evet.
Geber. Yani canını fullesen ne olacak enayi. Güzel güzel. Oo, zırhlar aldık. Tamam, güzel. Severiz. Oo, daha iyi zırhlar. Güzel güzel. Yeriz yeriz. Shining Stone'umuz var. Bura 3 kuru kafa. Yani training yapacağız gibi gözüküyor. Hayt geber. Aha. Lan. Geç bir şey de vuramadı da. Hayda. Oo, güzel combo. I like this. Zehirle şunu. Güzel. Ah be. Super Fireball. Of. İçinden geçtik be. Güzel güzel. Güzel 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 güzel. Şimdi burayı da dövdük. Lan bura değil. Geri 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 geri. Geri geri. Geriye gideceğiz. Ben geç yapıyorum şunu hep ya. Bu kadar.
Of. Süper. Lan. Ah be, zehirlendik. Dojumuz da yok. Güzel. Tamam ya. Bu kadar. Zehirlendik ama olsun. Gel bakayım kutu. Ver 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 ver. Güzel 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 güzel. Şimdi kasabaya bir dönek mi? Kasabaya bir gidelim. Aha. Market. Ha, flüt. Ha. Şükür. Pet kazanmak için tamam. Tamam ablacığım. Alalım bunları. Tamam. Ablacığım sizde olta molta yok mu ya? Ha, günlük bir alım limiti var herhalde. Heh. Dayı ver paraları. Yiğidim sen de ye. Ye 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 ye. Oh. Güzel level de aldık. Q W Q W. Bu benim tam aklımda kalmaz. Şöyle yapalım. Q W Q W'ya basacağız. Ha, bir dakika. How get a pet. Şimdi Mosquito. Mosquito. Tamam. Mole içinde, mole yakalamak için de E W E Q. Ha, anladım. Tamam.
Burada aha. Olta aldık. Tamam. Bunu bir deneyelim. Ablalar da var ya, bizi iyi dızlıyorlar ama hayırlısı. Dur bakayım, bir daha çıkalım, bir daha gelelim. Bir şey gelmemiş daha. Ha, bunlara para verdik ama neyse. Şimdi Turtle Ring. Cooldown'u azaltıyor. Şimdi bu health 20 veriyor. Bunu çıkarmayacağız. Combat cooldown'u azaltan iyi. Agility. Tamam. Oka verelim. Oku kullanıyoruz nasıl olsa. Burada bir kitap daha mı okumam lazımmış? Fishing Dummy. Ha. Bu balıkçılık E E E W Q. Anladım. Tamam. Bir balık avlayalım. Bakalım. Bir World Map'e gidelim. Bir deneyelim arkadaşlar yani. Bu görelim yani neler oluyor. Hı. E E E E tamam. Burada bekliyor muyuz böyle? Ha, ilk E'ye basacağız. Tamam, dur. Bir gelsin oltaya. Olta bir hareketlensin. Nasıl mis ya? E'ye bastık. Bir de mouse'a basalım bakalım. Balık gelince. Kitapta niye öyle bir şey yazıyor?
Bırakacağız. Çekeceğiz. Evet. Güzel. Biraz balıkçılık yapalım. Dur. Bir tane yakaladık. Evet. Çek bakayım, dur. Kırmızılaşınca herhalde daha ilerletirsek olta kopuyor arkadaşlar. Tamam, yakaladık. Aynı. Biraz daha uzağa attık. Bak biraz daha buralar derin galiba. Buralar biraz daha şey. Sakin. Bu biraz güçlü balık. Gelsene yavrum bu tarafa. Tamam, balıkçılık sabır isteyen bir şey de. Ya bu da bir oyun yani. Gel. Gel. Heh, tamam. Çok gidiyorsun ama ya. Heh, tamam. Oo. Güzel. Diamond şey balık. Bir tane daha yakalayalım. Bir tane daha yakalayalım arkadaşlar. Ondan sonra dövüşlere devam ederiz. Dur, gidemen, kaçaman, kurtulaman. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. O zorlamayacak. Dur, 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 dur. Gidemezsin. Zorlamayacak. Zorlarsa olta sıkıntıya giriyor. Tamam, yakaladık. Gel bakayım. Aa, güzel. Bir tane daha Diamond Boss yakaladık. Ah, hoşuma gitti ama ne yapayım. <laughs> Gel bakayım.
Mantığını anladım. Mantığını anladım. Gel. Gel buraya. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Videoyu da sonlandıralım. Bir dahaki bölümde hayvan teyimlemeye falan bakarız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.